Arkadaşlar merhaba. DJI'nin son çıkarmış olduğu yaka mikrofonu MIC 2'nin kutu açılımını yapacağız. Oldukça şık ve kaliteli bir çanta var. Boyutuna göre ağır metal alaşımından bir şarj kutusu ve içeriğinde de ürünlerimiz bulunuyor. Birinci mikrofonumuz, ikinci mikrofonumuz, transmitter yani alıcımız, Type-C ve Lightning bağlantı için adaptörlerimiz. Rüzgarlı bir ortamda çekim yapmanız durumunda size çok faydası olacaktır. Bu şekilde kullanabiliriz. USB Type-C kablomuz, 3.5 mm ses kablomuz ve diğer mikrofonumuz için rüzgar önleyici ekipmanımız. Bana katıldığınız için teşekkür ederim.